Evet arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure'da gizli yerleri göstereceğiz. İlk bunu herkes bilir bence. Benim arkadaşım da var. O şu an 40 abonede şeyimi göstereceğim, yüzümü. Bakın burada var. Evet, burada var. Başka burada bir tane daha var ama burada değil. Şu gördüğünüz, bak şu şey olabiliyor.
Evet, buz. Evet, kırılıyor. Bilmeyenler kırılıyor. Evet.
Burada boş boş duruyor değil mi? Böyle boş bir yer diyorsunuz değil mi?
Evet.
Ama aslında burada.
Evet. Moray'ın odası var. Buraya öyle diyorlardı.
Not. Mor bal üzerinde tekrar deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmenin nedeni oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye. Ay, bakın burada şeyler var. Mor başkanı. 40 abonede yüzümü göstereceğim. Şu an abonelerimiz çok zor. Yani çok az. 4 abone. Günde 5 tane video atıyorum zaten. Niye şey yapmıyorum? Gizli yer başka. Ayı köyünde var mı gizli yer?
Yok.
Bu kadar mı?
Hayır. Çölde de var.
Hı.
Ayı köyünde var. Neydi, bir tane ev var açık.
Bak.
Açık bir tane ev var.
O gizli değil.
Hayır, açık ev. Gizli içinde şeyleri göstermiyorlar.
Evet. Burada böyle bunu bilirsiniz ya. Bakın böyle film yeri var. Çakmayın mı kardeş?
Arkadaşlar bir de burada başka bir şey de var. Yumurtalar var.
Evet. Aa, onu göstereyim.
Ama çölde de var bu arada. Çölde de var bu arada bir de.
Hı.
Şey, o açılmayan kapı vardı ya.
Bak. Bakın 3 tane yumurta var.
Bir de yukarı katta Capitalus figürü vardı sanki.
Ayağımızla ezdik.
Yukarıda Capitalus figürü vardı, bir de delikten bir görünüyor.
Evet. Bakın şurada kapitol şey var. Burada kapı var ama giremiyor.
Evet. Arkadaşlar da tuvalette gizemli bir şeyler var kesin.
Koca eve benzemiyor mu?
Evet ama çoğu şey yok. Mesela tren yok.
Evet. Tuvalet.
Tren yok. Raflardaki şeyler yok.
Ve böyle yeşil şey yok. Başka? Ha bak şey var. Neydi? Altın futbol topu.
Evet. Onu göstereyim. Yeni görevleri de gösterebilirsin ama daha göstermezsin.
Yeni görevleri yok.
O görevler bugün yok.
Bakın. Bu altın top. Bastınız mı?
Evet. Arkadaşlar ama size yeni güncelleme olmayabilir. Yeni güncelleme gelen kişilere yapabiliyorlar.
Evet. Atlayıp yolumuzu gidelim. Evet, çöldeki gizemleri gösteriyor. Çölde gizem var mı ya?
Var. Sen bilmiyor musun?
Mesela
Ben istiyorsan göstereyim.
hani mesela nereye gideceğiz?
Mesela bir tane kapı var ya, kapının önünde iki tane para var. O kapının arasında yumurta var.
Ay, bıktım bu balon indirimlerden.
Yumurta. Bilmiyorum bakalım.
Oh ya. Amazon'a bak.
Buraya girdim.
Kafam hep rahat.
Balon indirimlere inat. Gerçek indirim.
Hiç kimse bir şey var diyor ya.
Oğlum ben açmışım tam. Açmadım zannettim yayını. Evet. Nerede?
Bak şu kapıda.
Hı.
O kapıya git. Onun arasında yumurta var.
Keşke bu kapı açılsa.
Onun arasında yumurta var. Vay.
Bence iyi. Güncelleme gelecek.
Şuraya.
Bu şey açılacak. Aa, evet olmuş. He doğru, ben bunu biliyordum.
Bir de şey var. Kamuya gir, kamuya neydi? Biliyor musun? Bak şeyler gidiyor böyle görünüyor. Oraya git. Oranın çıkışında ne var biliyor musun? Yumurta var.
Bakalım.
Kamuya gibi şey var ya. O bak şu. Kamuya büyük yatak var. Kamuya. Kamuya ne demek lan?
Kamu burası.
Hayır. Oranın çıkışında yumurta vardı. Ben biliyorum. Şuradan yürüyeyim. Peki burada bir yerde var. Peki diğer tarafında. Nerede lan? Ben videoda gördüm. Bence var. Ben görmedim bence.
Kamera moduna girelim.
Yukarıda da olabilir. İyi de burada vardı.
Aa bak.
Aa ben bunu diyordum. Ben bunu diyordum arkadaşlar.
Başka yok değil mi gizem?
Vardı ya.
Çölde.
Top vardı top. Bir yerde top vardı sanki.
Evet vardı.
Evet şuradaydı.
Evet o gizem değil o.
Şuradaydı.
Şurada bir tam şu köşede duruyordu böyle. Neredeydi? Yok o köşede değil, şu köşe. Neredeydi o ya?
Bak şurada. Bak şunun arkasında şuradaydı bence. Aa bakın.
Evet böyle büyük top. Ben bunu İrfan'ın üzerine atmıştım.
Ya.
Çok güzel uçuyor bu.
Evet arkadaşlar burada başka yok.
Başka yok değil mi? Çölde.
Başka yok.
Onun kiraları da açma.
Koca evde var mıydı? He vardı vardı.
Şeyde neydi?
Hı.
Kar Vadisi.
Yok.
Yok mu?
Galiba. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ben çok gizli yerleri hatırlamıyorum.
Ha bak şu şey böyle kırılabiliyor.
Onu zaten göstermiştim.
Ama onu paylaşamadık. Bir hata oluştu.
İlgili portalı göstereceğim.
Ha, evet.
Bilmiyorum.
Ve böyle çizgi film karakterlerinin şeyi falan var.
Evet. Onu da göster yatağın altında. Onu unuttum işte.
Daha bir sürü var.
Nasıl var?
Evet. Böyle kek falan diyordu bir yerde.
Aa evet. Kek yalan mı neydi?
Of bir çizgi filmde olmuş. Ben direkt şundan tırmansaydım. Gözüktü bak. Gözüktü.
Ne götür?
Şey, o renkli şey.
Yo.
Gözüktü şeyden, pencereden.
Yo.
Nasıl göreceğiz lan?
Lan ben görmedim.
Evet, burada İngilizce bir şey diyor bizim şeymiş.
Bunu bilmeyenler Google'a sorabilir. Biz sorduk. Hatta biz de.
Neydi ya? Hatırlamıyoruz.
Ben de. Ay, hiç görmediğim bir ve şekilde.
Ha evet.
Bak buraya nasıl gireceğini bilmiyorsun. Ama oraya balkonun üzerinden girmen lazım.
Nasıl girmiştim ben ya?
Deliğe girecektin. <coughs> Deliğe girecektin ya.
Sen hasta mısın?
Yok.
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 Yok ne oğlum? Şurada çıkartma var bak, unutmayın. Nereden gideceğim oğlum ben?
Niye? Ay balkonun üzerine. Çıksana şuraya lavabonun olduğu. Bak şurada delik var. Oradan gitmiyor muyduk? Hayır orada sarmaşık çıkıyorduk ya.
Hı, doğru.
Orada.
Ha, doğru.
Şuradan git. Bak sarmaşık vardı orada bir. Şurada mıydı ya?
Nerede?
Evet o. Baba gördün mü ya? Yanlış yere gittim bak. Orada. Bak şurada. Ha buradan gidiyorum buradan. Kek bir yalan.
Hani o salıncaktı şey yazıyordu ya.
Ne? Onu göstermek ister. Aa ben o gizemi unuttum.
Evet ya, onu da göstereyim.
Birazdan.
Orada salıncak bir hatadır yazıyor.
<coughs> Banyoda da var bu arada. Ay bunlarda da var bak. Sen biliyor muydun?
Ney?
Ne yazıyordu birisinin üzerinde?
Nerede bir şey?
Mr. Beast yazıyordu. Üzerinde.
Ne alakalı?
Yazıyordu bu arada. Yani yorumlara yazabilirler.
Tuvalette vardı. Tuvalete git, tuvalete diye tuvalete git.
Evet.
Ayna niye bakarsın? Emoji yaptığımızda o halimiz olmuyor. Bir de şu küvette su yok.
Evet ve kurabiye var.
Evet. Şu tuvaletin arkasında bir delik var ama oraya değil.
Evet, burada delik var ama girmeyeceğiz.
Evet.
Zaten o gizem değil ya. Hiçbir şey yok.
Evet ya. Bir de su sabun üzerinde bir şey yazıyor.
Şu aynayı görüyorsunuz değil mi?
Bear Joel mu neydi?
Julep Bear.
Yani
Julep ayı. Ayı.
Bear küçük diyor. Bear küçük.
Bakın.
İngilizce bu bear.
Bakın bak kurabiye var, görüyor musunuz?
Ama oradan göster.
Ve bak şey yok.
Dur emoji yap, emoji.
Lavabo yok. Ha şey olmaz.
Daha görünmüyor ki. Görünmüyor ki.
Hayır.
Daha bu şu önün üzerine çık.
Bu değil, bu değil. Bu değil ya. Emoji. Burada gözüküyordu ama şunda değil. Kapıyı açıyor.
Ah.
Bakın. Bak şey yapıyor böyle.
Dur ben şey.
Başka gizem yok değil mi?
Hadi gelin işte.
Vardı bir tane. He bak şu yatağın şeyinde şey var.
Evet işte onu unuttum. Hadi gel.
Şurada Morty şeyi var. Bu Morty'deki bilim adamı.
Cips yiyeceğiz. Gel cips yiyeceğiz. Gel. Aa! Ya be!
Evet. Ve şuradaki salıncakta şey var.
Arkadaşlar. Evet. Saatte de gerçek saat var.
Tabakları boşaltın bakayım.
Manda.
Bak.
Dur böyle göremez.
Burada şey yazıyor.
Salıncak.
Salıncak bir hatadır.
Çekil. Hayır salıncak çekil gömü.
Biz yanlış, hayır biz yanlış aratmışız. Ben yanlış yazmışım. Bir daha yaptım. Niye hatadır yazıyor biliyor musun? Ben böyle videoda bir şey gördüm bak. Şöyle şey oluyordu. Bak böyle sallanıyor ya. Tam şu öne giderken şöyle tutunuyordu. Böyle kalıyordu. Ama ben yapamıyorum. Neyse bay bay.